Panellerden işi sürdürebilir. Bu da cinayeti işleyenleri işaret edecektir. Suikastın aydınlatılmaması ise içinde bulunduğumuz karanlığın derinliğini ortaya koyacak diyor efendim. İşte uzun yıllar boyunca konuşulacağını zannettiğim, belki Susurluğa benzetebileceğimiz çok karanlık bir suikastın perde arkası.
Gerçekten çok mutlu oldum böyle bir yola çıktığınız için.
Son dönemin tartışmalı ismi Halil Falyalı silahlı saldırıya uğradı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Falyalı ve şoförünün öldüğü cinayetle sarsıldı. İstanbul Emniyeti cinayetle ilgili 3 şüphelinin gözaltına alındığını duyurdu.
Durum son derece kaygı vericidir. Bu konuda bir bütün organize bir şekilde bir sürecin bir yerinde olduğumuz fark edilmezse, buna göz yumulursa, üç maymun oynanırsa bu işin devamı gelir.
Halil Falyalı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde otel ve kumarhane sahibi olarak tanınıyordu. Adı organize suç örgütü elebaşı Sedat Peker'in ortaya attığı iddialarla gündeme geldi. 2016'dan beri Amerika Birleşik Devletleri tarafından arandığı da ortaya çıktı. Hakkında uluslararası para aklama ve uyuşturucu ticareti suçlaması vardı.
Biz Kazinocular Birliği olarak yapmış olduğumuz toplantıda çok güzel kararlar aldık.
Bir süre sonra Halil Falyalı hakkında darp, adam kaçırma ve zorla alıkoyma iddiasıyla Kuzey Kıbrıs'ta arama kararı çıkartıldı. Falyalı geçtiğimiz yıl Ekim ayında teslim oldu. Hemen ardından dönemin KKTC Başbakanı Ersan Saner'in özel videosu sızdırıldı. Saner istifa etti. Halil Falyalı ise 2 ay sonra serbest kaldı. Tartışılan isim önceki akşam saatlerinde Girne'deki otelinden evine gitmek için çıktı. Yanında eşi ve çocukları vardı. 3 araçlık konvoy Halil Falyalı'nın evi yakınlarında saldırıya uğradı. Uzun namlulu silahlarla düzenlenen saldırıda şoförü olay yerinde, Falyalı ise hastanede öldü. Bir başka araçta bulunan eşi ve çocukları kurtuldu.
Koçanları da bu adamlara verecek. Bu para sıkıntısından kurtulacak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Falyalı cinayeti hakkında konuştu. Saldırganların deniz yoluyla kaçtığı iddiasının mümkün olamayacağını söyledi. Üzgün olduğunu belirtti.
Üzüntümü belirtmek istiyorum. Çok üzgün olduğumu tekrar ediyorum. Bir kez daha Halil Falyalı'ya Allah'tan rahmet diliyorum.
Olaydan kısa süre sonra Kıbrıs polisi saldırganların kullandığı aracı kiralayan bir kişiyi gözaltına aldı. Mahkemeye çıkartılan şüpheli için 2 günlük tutukluluk kararı verildi. Akşam saatlerinde Lefkoşa Ercan Havalimanı'nda yurt dışına çıkmaya çalışan iki şüphelinin daha gözaltına alındığı öğrenildi. Halil Falyalı cinayeti gözleri adaya çevirdi. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Sedat Peker'in iddialarını hatırlattı. İddialarda adı geçen isimlerin bir bir öldürüldüğünü belirtti. Cumhuriyet savcılarına çağrı yaptı.
Daha önce bu tweetlerde ismi geçenlerden bu üçüncü cinayet, Cumhuriyet savcılarının kapsamlı bir şekilde bir araştırma yapması, ayrıca bu gidişatın nereye doğru gittiğinin öngörülüp Bu konuda gerekli tedbirlerin alınması, bir soruşturmanın cesaretle sürdürülmesi lazım. Birbiriyle bağlantılı cinayetler işleniyor. Bunu o süreci takip etmiş olan herkes görüyor.
İstanbul Emniyeti de cinayet sonrası alarma geçti. Saldırıyla ilişkili olduğu düşünülen 3 kişi gözaltına alındı. Sorgulamalarına başlandı.